Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Avukat Burcu Köksal, Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Mehmet Taytak'ın Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik asılsız ithamlarına cevap vererek, Milliyetçi Hareket Partisi TRT'ye terörist Osman Öcalan'ı çıkarıp oy isteyenlerle, PKK'nın başı terörist APO ile masaya oturanlarla, onun mektubunu okutanlarla, teröristlerin Habur'da kırmızı halılarla karşılanmasına sebep olanlarla ittifak kurmuştur. Cumhur İttifakı'nı kurmuştur dedi. Milliyetçi Hareket Partisi terörist başı APO ile masaya oturanlarla ittifak kurmuştur. CHP'nin 83 milyonu kucaklayan ulu bir çınar olduğunu kaydeden Milletvekili Köksal, Cumhuriyet Halk Partisi kökenleri Kuvayi Milliye'den alan 83 milyonu kucaklayan bir ulu çınardır. Bugün Türkiye'deki tüm siyasi partilerle bayramlaşma yapabilen, kapısına gelen misafirini geri çevirmeyen tek partidir. Bugünkü MHP'nin yönetimi ise sadece Cumhur İttifakı ile bayramlaşabilen, dün kendisine her türlü ithamlarda bulunanlarla, milliyetçiliği ayaklar altına alanlarla, İstanbul seçimlerinde TRT'ye terörist Osman Öcalan'ı çıkarıp oy isteyenlerle, PKK'nın başı terörist APO ile masaya oturanlarla, onun mektubunu okutanlarla, teröristlerin Habur'da kırmızı halılarla karşılanmasına sebep olanlarla ittifak kurmuştur ifadelerini kullandı. Kapalı kapılar ardında hangi pazarlıkları yaparak ittifak kurdunuz? Cumhuriyet Halk Partisi önce Türkiye diyenlerin partisidir diyen Köksal, şimdi biz soruyoruz. Siz MHP yönetimi olarak düne kadar size her türlü hakaret edenlerle kapalı kapılar ardında hangi pazarlıkları yaparak ittifak kurdunuz? CHP'yi eleştirmek için vakit harcamak yerine sokağa inin, esnafın, işçinin, emeklinin, çiftçinin, işsizin, EYT'linin, KOBİ'lerin dertlerini dinleyin. Milletin yaşadığı sıkıntılara çözüm getirin şeklinde konuştu.